Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar balığa çıkıyoruz. İki haftadır aşağı yukarı havaların e, sert esmesinden, rüzgardan, işte dalgadan dışarı çıkamıyorduk. Ee, bu sene havalar biraz daha bayağı uzun sürdü, yani sert geçti. Dün iyiydi. Bugün, bugün de güzel bir hava var. Avlivar nokta com'da e, sattığımız e, ve popüler bir ürün olan, özellikle Ege Akdeniz taraflarında bayağı tutulan çaparalarımızı, kaz tüyü çaparalarımızı bir de burada deneyeceğiz şimdi. Epeydir simle avlanıyorduk, simli çaparalarla. Şimdi kaz tüyü çaparalarla avlanacağız. Çünkü biliyorsunuz e, çinekop, sarı kanat, e, palamut vanozu falan başlayacak. E, onda da kaz tüyü daha verimli oluyor. O yüzden e, bugün istavrit var denizde tabi. İstavrit için e, bugün altı numara kancalı özel yapım e, kaz tüyü çaparalarımızı Avlivar'ın özel olarak yaptırdığı, Samsun'da üretilen bu çaparamızı e, test edeceğiz. Onlu, on kancalı, kanca numarası altı, beyaz kanca çapraz, e, kaz tüyü, yeşil simleri var. Tabi bunlar değişik simleri de var. E, bedeni, beden kalınlığı yirmi, kösteklerde pardon beden e, beden yirmi beş, köstekler e, yirmi kalınlığında misinaları. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. İnşallah güzel bir gün olur. E, verimli bir av olur. Avın bitiminde tekrar sizde e, gün günün değerlendirmesini yapıp e, yorumlarımızı yapacağız çaparlar için de. Siz de göreceksiniz zaten. Eğer güzel balık olursa zaten e, siz de seyredeceksiniz. Hepimize rastgele motoru çalıştırıyorum ve e, ava başlıyoruz. Bir şeye taktık ama bakalım ne olduğunu ben de anlayamadım. İstavrit'e yandan takılmış. Fena bir istavrit değil ama bayağı bir büyük balığa takmış gibi oldu.
Evet. Balıklar tek tek geliyor. Çok fazla bir balık yok. Havada sıcak. Balık dağınık yani, sürü, toplu bir sürü yok. Biraz daha zaman var tahminim kıyılara da yanaşmasına. Eylül ayını bulur İstavrit'in yanaşması. Evet arkadaşlar, maşallah. Bayağı güzel balıklar. Dediğim gibi çapralarımız iş yapıyor. Kaz tüyü. Ufak balık yok. Hepsi iyi. Dört balık, dördü de güzel. İnşallah seriye devam ederiz. Evet, güzel bir balık daha geliyor inşallah. Bakalım. Evet. İki tane daha yakaladık. Orta boy. Bu bizim kendi yaptırdığımız çaparalar. Kaz tüyü. Kancaları altı numara. Yeşil simli. Gerçekten güzel bir çapara. Avcı da. Onlu bir çapara. Güzel iş yapıyor yani bu. Bu çinekop zamanı, palamut zamanı, kayık, e, istavrit çaparası zamanı. Bunun tabi numaraları var. Bu biraz şu andaki biraz ufak istavrit için. Bir numaraya kadar olanları var. Gene takıldı bir şey bak. Evet, askıda kaldı çapara. Evet. Yine bir inerken herhalde bir, bir balığa oturdu. Dediğim gibi, evet, kuyruktan yakalamış. Balıklar tek tük ama boylar iyi yani.
Evet. Rüzgar ve akıntıyla ve dalgayla tekne karaya doğru attığı için e, hafif kurşun kullanıyorum. L R F gibi yapıyorum takımı. Az ileri atıyorum batması için. Şuradan dediğim gibi ayarladım şeyi. Misinanın boyunu. Aynı balık bulucu gibi o mesafede buluyor balığı. Evet, kapadım. Güzel balık var. İri. Bayağı güzel balıklar. Çok sıcak vardı biraz önce. Kesti. Evet, gördüğünüz gibi istavritler iri. Aynı şekilde gene tekneyi sürüklediği için biraz geriye atıyorum çaparayı. Şöyle ayara kadar veriyorum. Mesafeyi ayarladınız mı kolay. Balığı aramanıza gerek yok. Balık bulucu gibi bir şey. Evet, buldum. Ama çok hızlı değil. Ee, yukarı aşağı kaldırırken çok hızlı değil. Yumuşak. Evet. Maşallah. Bayağı güzel istavritler. Bayağı güzel, iri.
Ama e, havaların sıcak olmasından dolayı deniz de bu aralar çok sıcak. Bu yüzden balık biraz bayağı açıkta. İnşallah be, balıklara bak be. Gerçekten balıklar irileşmiş. Bu altı numara kancası. Tam ideal, dökmüyor da balığı. Evet, güzel istavritler. İki kancayı birden yutmuş. <clears throat> Evet, geliyor arkadaşlar. Epeydir böyle iri balık yoktu ya. Yolda da takılıyor sararken. Balık bayağı aç. Hadi be, düştü bir tanesi. Ama balıklar güzel. Seçme yani. Evet, gene güzel balıklar geliyor. Kendi yaptırdığımız bu avluvarının çaparaları, kaz tüyü çaparaları özel bir çapara. Gerçekten avcı, özellikle teknede. Şu aralarda zaten çinoko ve palamut zamanı olduğu için evet, her tarafından yakalıyor bakın. Balıklar da bayağı, bayağı güzel maşallah.
Şimdi atar atmaz istavrite daha takıldı. Yani şey yapmama bile gerek kalmadı mesafeyi. Çok avcı gerçekten. Evet, tek balık çıktı. Bu da Mart'ın hakkı diyelim. Göz hakkı. Hadi afiyet olsun. Mesafeyi ona göre ayarlamıştım. Oo, bu, bu sefer de bayağı güzel balık. Makineyi sardırmıyor yani. Of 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 balıklara bak. Palamut gibi maşallah ya. Kaz tüyü çaparanın farkları işte. Bunda da iri balık vuruyor. Kaz tüyüne. Yutmuş bile yani. İnce balıkla uğraşmıyorsunuz. Oh, gene doldu arkadaşlar, evet. Mesafeyi buldu mu doluyor. Makine sarmıyor vallahi. Balıklar iri gerçekten. Hey maşallah. Evet. Ellemeden de düşüyor maşallah. Ben uğraştırmıyorlar. Evet maşallah gene iri balık var herhalde. Makine zor sarıyor vallahi. Çek be. Palamut bunlar, palamut. İstavrit'in palamutları.
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra havaların müsaade etmesiyle aşağı yukarı iki haftadır sert bir hava vardı. Ee, deniz bayağı bozuktu. O yüzden denize çıkamadık. Dün de güzeldi. Bugün de güzel bir hava var. Şöyle göstereyim size denizde. Tekneyle çıktım. Güzel e, bir gündü. Hava da güzel ama biraz akıntı var. Ee, ama balık fena değildi. İlk sabah ilk çıktığımda o kadar iyi balık yoktu ama sonradan e, bayağı balık hareketlendi. Şu anda da kesti. Ben de zaten avı bitirdim. Bugün e, bizim kendi imal ettirdiğimiz e, kaz tüyü çaparaları denemek için çıkmıştım. E, biliyorsunuz Çinekop'ta ve Palamut'ta başlamak üzere. E, ilk başlarda Palamut ve Çinekop istavrit çaparasına, kaz tüyü istavrit çaparasına daha çok vuruyor. Daha sonraları e, sürtme oltaya otuzlu, yirmi beşli, işte iki yüz gram, üç yüz gram kurşunlu takımlarla avlanıyor. Çinekop'ta sarı kanat ve lüfer olduktan sonra biliyorsunuz e, gemli sırtı şeklinde zarganayla falan av veriyor. Ondan sonra çaparaya pek vurmuyor zaten belirli bir şeyden sonra. Bu yüzden çaparaları denedik. Ee, sabah saat yedi gibi çıktığımız avda saat on iki gibi falan avı sonlandırdık. Aşağı yukarı üç saat av yaptık. Ee, görmüş olduğunuz gibi şu e, kaz tüyü çaparaları yeşil simli. Gerçi simler fark etmiyor ama yeşil sim de güzel. Ee, bizim bir ihtiyar Bekir dayı vardı. Ona bağlattığımız çaparalar. Gerçekten e, güzel bir bağlaması falan da güzel çapara. Çok eski bir balıkçı zaten kendisi de. Tüylerde gördüğünüz gibi hiçbir de şey yok. Ee, deforme, üst üste binme gibi bir şey yok. Orijinal bir çapara. Bunu biz e, avlivari nokta com'da kendi sitemizde de satıyoruz zaten. Ve e, çok talep görüyor. Yorumları da çok güzel. Yani Ege ve Akdeniz'de de güzel. Bunun daha büyük kancaları bir numara, bir, bir sıfır, bir numara, on dokuz, yirmi numaraları güzel işler yaptı. E, Bugünkü avımızı da sonlandırdık. E, Aşağı yukarı iki üç kilo bir istavrit yakaladık. İstavritler güzel. Boyları da irileşmiş.
Ee, avımız da verimli geçti. Ya, e, güneş sıcak yani, çok aşırı sıcak var. O yüzden avı sonlandırıyorum. Çok fazla da eziyet yapmaya gerek yok. Avda olan, ava gidecek olan arkadaşlara rast gelsin diyorum. Hepinize hayırlı günler, hayırlı hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.